Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Oğlak Yükselenleri 2024 yılında neler beklediğini ele alacağım. Öncelikle videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Oğlak Yükselenler 2024 yılında hayata bakış açılarını yenileyecekler. Taptaze bir yerden bakmayı öğrenme sürecine çoktan girdiler. Oğlak yükselenler uzun yıllar boyunca aslında zorlu bir süreçten geçtiler. Çok fazla mücadele etmiş olabilirler, kendilerini kanıtlamak zorunda kalmış olabilirler ve aslında çok çalışkan bir yükselen oldukları için de eğer yaşları da zaten 30 ve üzeri ise çok da iş yaptılar, çok da iyi yerlere geldiler. Çünkü hiçbir zaman mücadeleden kaçmaz Oğlak yükselen. Uzun yıllar Plüton'u birinci evlerinde ağırladılar. 20 yıldır aldıkları bu etkiyle birlikte gerçekten çok zorlanmış, bunalmış, artık yorulmuş olabilirler ve artık Plüton birinci evlerinden 2024'ün sonu itibariyle tamamen gidiyor. Zaten 2023'te son derecelerine geldi Oğlak'ın. Kova'ya doğru geçti. Sonra tekrar Oğlak'a geldi. 2024'ün başında da yine Kova'ya geçecek. Eylül-Kasım arasında tekrar gelecek ve sonrasında Kova'ya tamamen geçip önümüzdeki 250-300 yıl boyunca bir daha Oğlak Burcu'na gelmemek üzere sizin burcunuzu terk etmiş olacak. Ve uzun yıllar boyunca mücadeleden geçtiniz, zorlandınız, belki sertleştiniz hayata karşı, sevdiklerinize karşı. Çünkü kolay değildi ve artık hayat sizden dinlenmenizi istiyor. Nasıl derseniz sizi sanki bir dinlenme dönemine, nekahat dönemine aldı ve bakış açını tazele, hayatta nerede duruyorsun, artık yavaş yavaş daha da iyi anlamaya başladın, artık finansal durumunu da düzenlemeye başladın, artık ne yapacağını daha iyi biliyorsun. Belli bir süre bocalamıştı belki Oğlak yükselenler. Şimdi hayat sizden bir anlam oluşturmanızı istiyor hayatta. Zihninizde bir sürü sorgulama yaşayabilirsiniz. Hayatı sorgulayabilirsiniz. Hayatın anlamını sorgulayabilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte aslında Kuzey Ay düğümünü 4. evde, Satürn'ü Balık'ta 3. evde görüyor olmanız, kendi içinize çekilmeniz, kendi mutluluğunuzu ön plana koymanızın bu dönemdeki en önemli şey olduğunu gösteriyor. Oğlak yükselenler genelde çok çalışkan oldukları ve kendilerini toplum önünde saygın bir yere getirme konusunu çok önemsedikleri için bu dönem biraz onlar için zorlu geçebilir. Çünkü iç dünyayla ilgilenmek onlar için çok kolay olmayacak gibi gözüküyor. Fakat eğer kendilerine odaklanırlarsa çok daha güzel değerlendirecekler 2024'ü ve sonrasındaki birkaç sene içinde geçerli olacağı için o dönemleri. Özellikle 4. evinizde bir kuzey ay düğümü görüyorsunuz. Yani bu dönemde sizin kendi içsel mutluluğunuza odaklanmanız, nelerden hoşlandığınızı, nelerin size iyi geldiğini, sizin psikolojinizi nelerin yukarıya doğru çekeceğini anlamanız çok önemli. Ve aynı zamanda burası iç dünyamızı, mutluluk kapasitemizi anlattığı kadar bizim fiziksel olarak yaşadığımız alanı, evi, hatta semti vesaire de anlattığı için eğer planınız dahilindeyse ev almak, ev değiştirmek, semt değiştirmek, belki istiyorsunuz sizi mutlu edecek bir şey, ülke değiştirmek bile olur, şehir değiştirmek bile olur. Bunları gerçekleştirmek için güzel bir dönem. Yani kendini baştan yaratabilirsin dediği süreçler içindesiniz. Hayatın aslında ev almak istiyorsanız, ev konusunda yatırım yapmak istiyorsanız, arsa, arazi almak, bu konularda yatırım yapmak istiyorsanız çok güzel bir 2024 sizin için olacak diyebiliriz. Ve tabii ki araba alma konusunda da desteklendiğiniz bir dönem. Ev, araba vesaire konularınız varsa 2024'te hayata geçirebilirsiniz. Diğer yandan 5. evinizde Boğa burcunda 2022-23 boyunca çok güzel etkiler oldu. 5. ev hobilerimizi anlatıyor, aşkı anlatıyor, çocukları anlatıyor. Yani bizi mutlu eden, hayatın tatlı ve güzel yönlerini içeren bir Ev astrolojide 5. ev. Sizin için de çok şanslı alanlardan biriydi 2022-23'te ve hala buradaki şans Mayıs sonuna kadar 2024'te de devam edecek. Eğer henüz hayatınızda istediğiniz gibi güzel bir ilişki yoksa 2024 Mayıs'a kadar bu konuda çok şanslısınız. Hayatınıza gelecek insanlara şans vermeniz çok önemli. Çok mutlu ilişkiye dönüşebilecek potansiyelli kişiler karşınıza gelebilirler. Diğer yandan evlisiniz belki. Çocuk konusunda aksiyon almak istiyorsanız, bir bebeğin gelişi söz konusuysa bu döneme denk gelebilir. Bu dönemde çocuk konusunda aksiyon alabilirsiniz. Bu konularda şanslısınız. Zaten çocuklarınız varsa onların hayatlarında önemli gelişmeler olabilir. Onların hayatlarındaki güzel gelişmelere şahit olabilirsiniz ve onlarla güzel paylaşımlarınız olabilir gibi gözüküyor. Diğer yandan 5. evdeki Jüpiter'i değerlendirmek üzere mutlaka kendinize hoşunuza giden, size iyi gelen, keyif aldığınız hobiler edinmelisiniz. O hobiler sizin hayatınızda güzel etkilerde bulunacak, size huzur verecek, size keyif verecek hobiler olacak. Bu dönemde bunu yapmanız gerçekten içsel olarak mutluluğunuza da büyük katkıda bulunacak. Özellikle Nisan 2024'te Boğa burcunda Jüpiter ve Uranüs arasında gerçekleşecek bir kavuşum açısı olacak ve burada da işte bu çocuk konusu, aşk konusu, hobiler konusunda çok önemli bir gelişme olabilir ve bu gelişme gerçekten mutluluk verici olacaktır. Gerçekten güzel olacaktır. Neyi el attıysanız hepsi olabilir ya da siz bu konulardan bir tanesiyle ilgileniyor olabilirsiniz. Onunla ilgili sevindirici ve bereketli bir gelişme olacaktır hayatınızda. Diğer yandan Jüpiter Mayıs sonunda 5. evinizdeki seyahatini tamamlayıp 6. evinize geçecek. Burası da sağlıkla ilgili, iş konularıyla ilgili ve günlük rutinlerimizle ilgili bir ev olduğu için sağlık konusunda yaşadığınız sıkıntılar varsa Jüpiter'in buraya gelişi bu konularda şans getirecek ve belki akılcı tedavi yöntemlerine başvuracaksınız. Belki sonuç alamadığınız herhangi bir tedavi vesaire varsa sonuç almaya başlayacağınız, hayatınızı düzene sokacak bir etki yaratacaktır. Ya da iş hayatınızla, iş ortamınız, iş arkadaşlarınızla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşıyorsanız orada da düzenlemeler getirecektir. Yine de burada dikkatli olmakta fayda var. Jüpiter ne kadar şans, bereket, bolluk gezegeni olsa da ikizlerde tam istediği gibi çalışmadığından dolayı bazen küçük pürüzler de yaşanması muhtemel oluyor. Burada yine biraz dikkatli olmakta, akıllıca davranmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ay düğümlerinden bahsettiğim üzere Koç'taki Kuzey Ay düğümü sizin 4. evinizde olacak. Etkilerini söyledim. Güney Ay düğümü Terazi'de sizin 10. evinizde olacak. 10. ev kariyer evi aslında ve toplum önündeki duruşumuz, görünüşümüzle ilgili bilgi veriyor. Güney Ay düğümünün olduğu yerle ilgili şöyle bir sorunu var. Orayla ilgili şanslı bir dönemimizde, oradayken Güney Ay düğümü desteklendiğimiz bir dönemde değiliz anlamına geliyor. Sizin de şu dönemde sizin için ne kadar önemli olsa da kariyer eviniz, kariyer alanınız desteklenmiyor. Tam tersine öncelikle desteği kendi mutluluğunuzdan alıyorsunuz, iç dünyanızdan, kendi hayatınıza odaklanmaktan alıyorsunuz. İkinci plana geldi bu dönemde kariyer sizin için. Orayla ilgili pürüzler çıkabilir. Ve eğer siz orayla ilgili çok fazla uğraşır, oraya çok fazla efor sarf ederseniz maalesef pek de sonuç alamayacağınız ve diğer yandan Kuzey Ay düğümüne odaklanmanız gerekirken odağı oraya vermediğiniz için de bu dönemi çok verimli geçirememe riski var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Sizin bu dönemde daha fazla kendinizle ilgilenmeniz gereken bir dönem diyor gökyüzü aslında. Ve tabii ki de ay tutulmaları ve güneş tutulmaları ay düğümlerinin olduğu yerlere yakın olur. 2024'te de 25 Mart'ta bir ay tutulması olacak Terazi burcunda 10. evinizde. Yani kariyer konuları ile ilgili pürüzlü konular olabilir, pürüzlü gelişmeler olabilir. Buradaki durumlara odaklanmanız pek fazla sizi geliştirici, mutlu edici olmayacaktır. Yine 4. evinize odaklanmanız gereken bir dönem.
8 Nisan'da güneş tutulması olacak. Koç burcunda gerçekleşecek güzel bir güneş tutulması burası. Burada zaten 4. evinizde herhangi bir ev, arsa, araba alma gibi planınız vesaire ya da taşınma gibi bir planınız varsa çok uygun bir dönem. Size bu dönemde hayatınızı yepyeni bir yere taşıyacak etkiler gelebilir. 18 Eylül'de bir ay tutulması olacak Balık burcunda, yani 3. evinizde. Burada da eğer öğrenciyseniz sınavlarla ilgili önemli gelişmeler ve olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ya da zihinsel olarak çok fazla hayatın anlamını sorguladığınız bir dönemde olabilirsiniz. Ve burada birçok şey, birçok taş yerine oturabilir sizin için. Güzel gelişmeler olabilir. 2 Ekim'de de bir güneş tutulması var Terazi burcunda, yine 10. evinizde. Dikkat edilmesi gereken konular var 10. evinizde, kariyer alanınızda. Yine oraya çok fazla odaklı olmanın geriye çekebilme ihtimalini unutmamakta fayda var. Diğer yandan yıl boyunca 3 tane Merkür gerilemesi olacak her zamanki gibi. 2-25 Nisan'da Koç burcunda bir Merkür gerilemesi olacak. Yani 4. evinizde. Bu gerileme olumlu bir gerileme olacak. Burada ev konularında alım yapma ihtimaliniz varsa, yatırım yapma ihtimaliniz varsa, evi değiştirme, taşınma ihtimaliniz varsa burası da güzel etkilere sahip. Bu gerilemeyi de değerlendirebilirsiniz. 5-29 Ağustos'ta Başak ve Aslan burçlarında bir Merkür gerilemesi olacak. O da 9. ev ve 8. evinizde olacak. Yurt dışı ile ilgili herhangi bir planınız varsa, akademik konularla ilgili planlarınız varsa ya da borçlar ve kredi gündemleriniz varsa onlarla ilgili daha önceden beri gelen konular tekrar gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili aksiyon alınması gerekebilir. 26 Kasım 15 Aralık'ta Yay burcunda bir gerileme olacak ve bu da sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Burada 12. evde olduğundan dolayı önceden çok fazla öngöremediğiniz konular gündeme gelebilir. Belki size gizli düşmanlık yapan insanlar burada açığa çıkabilir diye düşünebilirsiniz. Burada dikkatli olmakta fayda var. Diğer yandan yılın sonunda bir Mars gerilemesi olacak. O da 7 Aralık'ta başlayıp 2025 Şubat sonuna kadar devam edecek. Sizin 8. evinizde olacak Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. Krediler, borçlar, ortak paralarla ilgili bir alanda oluyor sizin için burası ve miras konularıyla da alakalı. Eğer bu konular üzerinden hayatınızda temalar varsa ki daha önce de Aslan Burcu'nda bir Merkür gerilemesi yaşanmıştı. Buralarda alınması gereken aksiyonlar, harekete geçilmesi gereken konular varsa Mars gerilemesi tekrar buraya gelip sizi harekete geçirecektir. Alınması gereken aksiyonları aldıracaktır bu süreçte. Benim 2024 yılı için size anlatacaklarım bu kadar. Zaten yıl boyunca videoları detaylı bir şekilde çekip paylaşacağım. Sizin için mutlu ve huzurlu bir yıl olsun. Sevgiyle kalın.